Arkadaşlar şimdi Mavi Cami'ye geldik. Şöyle. Mavi Cami. Hayır, burası Mavi Cami. Başka bir yer bura. Ayasofya başka bir yerde. Evet, camiye gidiyoruz. Evet, turistler var. Şurada çalışma var. Burada böyle ağaçlar var. Evet, camimiz burada. Camiye yürüyoruz. Evet arkadaşlar. Camiye yürürken siz de bir like atar mısınız? Çok isterim like atmanızı. Şöyle. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum. Şimdi caminin içine girdik. Şurada caminin minaresi yapılıyor gördüğünüz gibi. Evet, caminin kendisi. Şöyle yakınlaştırayım. Minaresini görebiliyorum. Evet, şu an çok güneşli, o yüzden kapatıyorum. Arkadaşlar çok kalabalık sıra var şöyle. O yüzden şöyle camiden çekeceğim. İşte o kadar gözükmüyor ama. Şöyle namaz kılıyorlar. Ve namaz kılanlar gidiyormuş zaten sadece. Ve sıra da çok zaten arkadaşlar. Çektim çektim. İçeriği çekiyorum, gözüküyor.
Şöyle şuradan.
Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Ben çekiyorum. Gördüğünüz gibi namaz kılıyorlar sadece. Değişik bir şey yapmıyorlar. Evet. Yani hayır, böyle geziyorlardı. Geziyorlardı tabii de arkadaşlar. Öyle gezmiyorlarmış. Ben geziyorlar zannettim. Evet. Şimdi Ayasofya'ya doğru gidiyoruz.